Aziz vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, Erzurum, Ağrı, Iğdır, Kars, Ardahan, Erzincan, Tunceli ve Bingöl'ün saygıdeğer insanı. Sizleri selamların en dostça, en kardeşçe olanıyla tek tek selamlıyorum. Bildiğiniz gibi son haftalarda salgının seyrine karşı bölgesel müdahalede bulunmak, sorunları yerinde değerlendirmek, gerekli durumlarda ek tedbirler almak, insanlarımıza uyarılarımızı da onların aralarındayken yapmak üzere ziyaret ve çalışma toplantıları düzenliyoruz. Bugün Erzurum halkının misafiri olarak sekiz ilimiz için değerlendirme yapmak üzere Doğu Anadolu'dayız. Bunun öncesinde Diyarbakır, Van, İzmir, Samsun ve Adana'da tıpkı burada olduğu gibi yetkili arkadaşlarımla çalışma toplantıları yapmış, adı geçen kentler ve çevre iller olmak üzere otuz sekiz kentimizin durumunu değerlendirmiş, bir haftamızda İstanbul'a ayırmıştık. Bu ziyaretlerle çalışma toplantılarının amacı birden fazladır. İlki, salgınla mücadelede problemi yerinde ele almak ve bölge özgü ek tedbirleri devreye sokmaktır. İkincisi, bu illerimizde sağlık hizmetleri kalitesi ve hastanelerimizde sağlık çalışanlarımızın ihtiyaçları hakkında bilgi sahibi olmak, ayrıca hastalarımızla da doğrudan görüşmektir. Üçüncüsü, şehirlerimizde halen devam eden sağlık yatırımlarını kontrol etmek, yenilerinin de yakın olduğunu haber vermektir. Erzurum'un, Ağrı'nın, Iğdır'ın, Kars'ın, Ardahan'ın, Erzincan'ın, Tunceli'nin, Bingöl'ün kıymetli insanları, aziz vatandaşlarım, size şehir yaptığım, size şehir şehir yaptığımız ziyaretlerin üç sebebini saydım. Bunlara dördüncüsünü ilave etmek istiyorum. Bu ziyaretlerimizin dördüncü sebebi salgına karşı alınması elzem tedbirleri buralara bizzat gelerek size hatırlatma, gidişatı ele alma ihtiyacı duymamızdır. Bugün burada bulunuşumun sebebi yürüttüğümüz çalışmalardan ibaret değildir. Önemli sebeplerden biri de maske, mesafe ve temizlik kuralının yaygınlaşmasıdır. Lütfen sözlerimi sadece sayılara, oranlara dikkat ederek değil, tekrarlanmasında birazdan izah edeceğim şekilde çok büyük faydalar olan tedbirlere de dikkat kesilerek dinleyin.
Tedbirlerin artan önemini, gevşetildiklerinde dalga dalga gelen bedelin ne olduğunu birazdan vereceğim örnekleri duyunca daha iyi anlayacaksınız. Aziz vatandaşlarımız, yaza nispetle oldukça riskli olan sonbahar aylarına girdik. Önümüz kış. Zamanımızın büyük kısmı artık kapalı alanlarda geçecek. Kapalı alanlarda virüsün yayılım imkanı genişleyecek. Çünkü mesafeyi kontrol etmekte daha fazla zorluk çekeceğiz. Özetle sonbahar ve kış koronavirüs için fırsat ayları olacak. Mevsimsel grip vakalarını buna eklerseniz işin ciddiyeti ortaya çıkar. Grip virüsü de tıpkı koronavirüs gibi solunum yoluyla bulaşmaktadır. Şayet koronavirüs bir de grip üzerinden yayılırsa salgınla baş etmek daha da zorlaşır. Aynı tedbirlerle ikisinden de korunabilirsiniz. Sizden ricam tedbirlerde salgının ilk günlerindeki titizliğe dönmenizdir. Tüm dünyada hayatı tanınmaz hale sokan salgın geçen yılın Aralık ayında başlamıştı. Dünyanın her köşesini etkilediği için nerede başladığının artık bir önemi yok. Fakat işin başlangıç noktası şu yönüyle uyarıcı bir değer taşıyor. Eldeki bilgilere göre virüs bugüne dek en az otuz dokuz milyon kişiye bulaştı. Şunu unutmayın, en başta bu sayı sadece birdi. Koronavirüs dünyaya o bir kişiden yayıldı ve o bir sayısı otuz dokuz milyona ulaştı. Aramızda sadece bir koronavirüs taşıyıcısının olması o izole edilmediği sürece riskin devam ettiği anlamına gelir. Bulaşma riski açısından baktığınızda tüm dünyada toplam aktif vaka sayısı geçmiş aylara kıyasla kat kat fazladır. on beş Ekim'de yani dün tüm ülkelerce son yirmi dört saate, saatte tespit edilip bildirilen yeni vaka sayısı dört yüz yirmi dokuz bin yüz yirmi ikidir. Bunların çoğu şikayet üzerine tanı konan kişilerdir. Tahminlere göre halen dünyadaki aktif vaka sayısı yetmiş milyonun üzerindedir. Buradan çıkacak sonuç şudur. Bir kişiden başlayan salgının şu anda yetmiş milyondan fazla bulaşma kanalı var.
Buna karşı insanlık da koronavirüse karşı önemli başarılar elde etti. Her şeyden önce virüsün nasıl bulaştığı ve alınması gereken önlemleri, hayatımızı onunla baş ederek nasıl sürdüreceğimizi çok iyi biliyoruz. Burada aşı konusunda gelinen ve işin rengini tümüyle değiştireceğini düşündüğümüz nokta ile tedavideki gelişmeleri ayrı tutuyorum. Radikal çözüme maalesef zaman var. Bu zaman boyunca virüse geçit vermemeliyiz. Koronavirüs bildiğiniz gibi kişiden kişiye solunum yoluyla geçmektedir. Bulaşma solunum yoluyla olduğu için maske vazgeçilmez bir tedbir, hatta tedbirlerin en önemlisidir. Bilim adamlarımız maskenin koruyuculuk özelliğinin bazı şartlarla birlikte yüzde doksana kadar çıktığını söylemektedir. Mart'tan bu yana maske kullanımı konusunda bir titizlik gösterdik. Dış ortamlarda pek taviz vermediğimiz bu tedbir konusunda aslında çok daha hassas olmamız gereken kapalı mekanlarda maalesef taviz veriyoruz. Bugünden itibaren bu tavizlerin riski fazlasıyla artmaktadır. Lütfen eviniz dışındaki kapalı ortamlarda maske takmayı asla ihmal etmeyin. Aile ziyaretlerini erteleyin. Girip çıkanı çok olan yerlerde maske takmamak, eve büyük ihtimalle virüsle dönmeyi göze almak demektir. Bu sebeple sizin için bir risk rehberi olan H E S uygulamasından mutlaka yararlanın. Doğu Anadolu dahil olmak üzere bazı bölgelerde H E S'e ilgi maalesef düşük. Bu bölgenin Erzurum ve çevresinin insanı için söylüyorum. H E S uygulamasını kullanmak sizin için çayı kıtlama içmek kadar tabii olmalıdır. Kolaylığından en ufak şüpheniz olmasın. Kalabalık mekanlar dışında iş yerleri çok dikkat edilmesi gereken ortamlardır. İş ortamında hiç kimsenin taşıyıcı olmadığına dair bir garantisi yoktur. Herkes diğerinden taşıyıcı imiş gibi korunmalı ve günlük hayat buna göre düzene konmalıdır. Sosyal mesafe virüse karşı ikinci tedbirdir. Daha ziyade kapalı mekanlarda bulunacağımız sonbahar ve kış aylarında sosyal mesafenin de önemi arttı. Aramızdaki mesafe ne kadar azalırsa virüs solunum yolu vasıtasıyla o kadar kolay bulaşmaktadır.
Çünkü solunum yoluyla havaya damlacıklar yayılmakta, bu damlacıklar sayesinde virüs yakındaki kişiye geçmektedir. Maske takıp mesafe kuralına uyduğunuzda kendinizi güvenceye almış oluyorsunuz. El temizliği üçüncü tedbirimizdir. Bu konuda alışkanlığın ötesinde titizlik göstermeliyiz. Salgını kontrol altına almak, sağlığımızı korumak bu üç tedbire bağlıdır. Bu üç tedbire uymak bizim filyasyon ekibi sayımızdan, günlük test sayımızdan, yatak kapasitemizden, solunum cihazı doluluk oranımızdan daha önemlidir. Çünkü bunlara ihtiyacımız tedbirlere uyulup uyulmadığına bağlı olarak değişmektedir. Aziz vatandaşlarımız, Erzurum, Ağrı, Iğdır, Kars, Ardahan, Erzincan, Tunceli ve Bingöl'ün saygıdeğer insanı. Bilim aşı konusunda önemli gelişmeler gösteriyor. Fakat görünen o ki aşı bulunana kadar dünyayı zor günler bekliyor. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Direktörü Doktor Hans Kluge dün Avrupa'da ciddi önlemler alınmazsa ölüm oranlarının Nisan ayına göre beş kat artabileceğini söyledi.